Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte böyle bir oyun buldum Google'da. İnternetsiz. İnterneti kapattım. Böyle bir oyun buldum. Beraber bunu oynayacağız. Tıt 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 tıt. Tıt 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 tıt. Tak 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 tak, kapıda kim var? Şöyle oy. Token. Ana. Hı. Hayır. Hayır. Hadi hadi. Hayır oha. Oradan nasıl geçeyim? Sen manyak mısın? Hayır ya. Tekrar yapacağız. La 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 la. Deep dips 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 dip dip dips dips. Benim bir yıl önce takılan bir şarkı var. Yani ya. Hala söylüyorum ya. Hala dilimde o şarkı. Aklımda bile. Ve ya. Brawl Stars videosu gelsin mi? Ben biraz oynadım mı? <laughs> Hayır! Konuşurken şey olmuş, dikkatim dağıldı. Babacı. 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 TikTok. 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 Hoppa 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 hoppa. Bu oyunu nasıl oynayabiliriz? Onu söylüyorum. Bak, interneti kapat. İnterneti kapat. Google'a istediğini yaz. Bir tane bulut çıkacak, tamam mı? Orada bir tane şey olacak. Oraya bakacaksın. O oyunu oynayacaksın aga. Nokina ki bebe bebe, bak şimdi ortalarından geçeceğim ben, baba pro'yum ya. Pro olmak bunu gerektirilmiş. Tak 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 tak, kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım. Bak bunu bilgisayardan oynayacağım. Benim laptopum. Laptopum var. Çok iyi olur ya. Lan. <clears throat> Hayır. Hayır. Düşme, düşme. Hayır, hayır, hayır.
Hayır. Hayır. Hayır. Başka oyun. Hayır. Hayır. Arkadaşlar. Yanlışlıkla çıktım. Ya burada dinozor oyun. Ne oldu lan? İnternet mi geldi? Ana internet geldi. Bunu herkes biliyordur. Bunu herkes biliyordur ya. Dur, yanlış oldu. Kedi. Kedi. Bunu herkes biliyordur. Biz oyun oynayacağız da. Biz şey için yapmışız. <laughs> Bu ne oğlum? Nerede ya? Ben şuraya çıkaralım. Ben interneti kapatacağım. İnterneti kapatacağım. Şimdi 8. yapalım. Kapattım. Tamam. Evet. Oh, tamam. <clears throat> Oynuyoruz. Bak gözüm kapalı. Ne? Şimdi gözüm açık yapıyorum. Hi, mi, me. Ataka. Bit, tu. Arkadaşlar okul nasıl gidiyor? Sınıf hayat nasıl gidiyor? Bu ayada. Ben niye bu ayada dedim ya? Komiklik olsun diye dedim de gülmemişsin. Ben niye konuş? Hadi, hadi rekoru kıracağım. Rekorumu geçeceğim. Lan bunlar ne? Ben bunlara şey çıkıyor. <laughs> Ben bunu nasıl yapayım ya? Ben TikTok faydası çok ya. TikTok faydası çok. TikTok faydası çok. Pat. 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 Pat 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 pat. Tok tok tok.
Hayır, hayır. Hayır, hayır. Hayır, hayır. Hayır.
Çiçekler dondu.
Oo.
Hava nasıl soğuk biliyor musun? Çiçekler mahvoldu.
Hayır, rekoruma geçemedim. <laughs> Ben de biz başka oyun oynayacağım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Ve görüşürüz.